Meğer sen ne çok şeymişsin. Gelincikleri yol kenarlarındaki tarlalarımın ya da tenhalığı sokaklarımın. Yeni yollarım, yağan yağmurlarım. Silinmez, silinmez kalbimden izlerin. Meğer sen ne çok şeymişsin. Kumsalı denizimin, düşüncesi gecemin. Silinmez, silinmez kalbimden izlerin. Gidip gelişlerim, dönüşümlerim, doğrularım, yanlışlarım, hayata sarılışlarım. Silinmez, silinmez kalbimden izlerin. Yazdıklarım, konuşamadıklarım, rüyalarım, dertlerim, tutamadığım günlerim, silinmez, silinmez kalbimden izlerin. Meğer sen ne çok şeyinmişsin. Durduramadığım saatlerim, yüklendiğim hasretlerim, silinmez, silinmez kalbimden izlerin. Yoğun bakım odasındayım şimdi. Ya da ölmüşüm belki de. Silinmez, silinmez ruhumdan izlerin.